Konyaspor Süper Lig'in altıncı haftasına Galatasaray'ın konuğu olacak. Maç eksiğiyle haftaya yedi puanla dokuzuncu sırada giren Yeşil Beyazlar, on beş puanla liderlik koltuğunda oturan Sarı Kırmızılı ekibe karşı puan mücadelesi verecek. Galatasaray ile Konyaspor arasında yirmi iki Eylül Pazartesi günü Galatasaray Stadyumu'nda oynanacak karşılaşma saat yirmide başlayacak. Galatasaray ile Konyaspor arasında oynanacak karşılaşmayı Trabzon bölgesi hakemlerinden Yasin Kol yönetecek. Kol'un yardımcılıklarını Abdullah Bora Özkara ve Bahtiyar Birinci üstlenecek. Yiğit Arslan ise müsabakada dördüncü hakem olarak görev alacak. Zorlu karşılaşma öncesinde tek eksik ev sahibi Galatasaray'da bulunuyor. Nijerya milli takımında sakatlanan golcü oyuncu Victor Osimhen Anadolu Kartalı'na karşı forma giyemeyecek. Konuk Konyaspor'da ise herhangi bir eksik bulunmuyor. Teknik direktör Okan Buruk nezaretinde dört iki üç bir sistemini benimseyen Galatasaray'ın Konyaspor'a karşı da aynı diziliş ve oyun anlayışıyla sahada yer alması bekleniyor. Sarı Kırmızılı ekibin kalesinde Uğurcan Çakır, savunma dörtlüsünde Selahi, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı ve Eren Elmalı, ikili ön libero'da Gabriel Sara ve Lucas Torreira, üçlü orta alanda Yunus Akgün, İlkay Gündoğan ve Leroy Sané, tekli forvet hattında ise Mauro Icardi'nin görev alması bekleniyor. Teknik direktör Recep Uçar nezaretinde dört bir dört bir sistemiyle mücadele eden Konyaspor'un Galatasaray'a karşı da aynı diziliş ve oyun anlayışıyla sahada yer alması bekleniyor. Anadolu Kartalı'nın kalesinde Deniz Ertaş, savunma dörtlüsünde Yohan Onzo, Adil Demirbağ, Richard Bazur ve Guilherme Sidya, tekli ön libero'da Marko Jevtovic, dörtlü orta alanda Alassane Ndao, Melih İbrahimoğlu, Pedrinho ve Enis Bardi, forvet hattında ise Umut Nayır'ın forma giymesi bekleniyor. Konyaspor'la Galatasaray Süper Lig nezdinde kırk dokuzuncu randevularına çıkacak. İki takım arasında daha önce oynanan kırk sekiz maçın beşini Anadolu Kartalı kazanırken otuz beş maçta ise gülen taraf Galatasaray oldu. Arda kalan sekiz maçta ise eşitlik bozulmadı. Konyaspor Galatasaray ağlarını otuz iki kez sarsarken filelerinden de doksan iki top çıkarttı. Konyaspor Galatasaray deplasmanlarında galip gelemedi. İstanbul'da yirmi dört maça çıkan Yeşil Beyazlar bunlardan dört beraberlik ve yirmi mağlubiyet aldı. Anadolu Kartalı rakibine karşı on altı kez gol sevinci yaşarken kalesinde ise elli beş gol gördü. Galatasaray ile Konyaspor arasında oynanacak kritik karşılaşmanın Trabzon bölgesi hakemi olan Yasin Kol, daha önce her iki takımın da maçlarını yönetti. Peki iyi takımlar bu karşılaşmalarda nasıl sonuçlar aldı? İşte detaylar. Galatasaray Yasin Kol'la dördüncü maçına çıkacak. Sarı Kırmızılılar daha önce Kol'un yönettiği üç maçta bir galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyet almıştı. Galatasaray Yasin Kol tarafından on iki kez sarı, iki kez de kırmızı kartla cezalandırılmıştı.
Konyaspor Yasin Kol nezaretinde dokuzuncu maçına çıkacak. Anadolu Kartalı Kol'un yönettiği sekiz maçta beş galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyet aldı. Yeşil Beyazlar Yasin Kol'un elinden yirmi beş kez sarı, bir kez de kırmızı kart gördü.